Merhaba. Bugünkü DSG videomuz mekatronik kart videosu. Arabadaki problem arabanın çalışmamasıyla alakalı. Yapılan tespitlerde mekatroniği söktük. Arabanın çalışmamasının sebebi akü diye müşteriye lanse edilmiş fakat takviye yapıldığında çalışmamış araç. Gördüğünüz gibi cihazı, mekatronik kartını söktük. Kartın yanık olduğunu gördük şu bölgeden. Gördüğünüz şu taşırmaları ve şuradaki yanıkları gördüğünüz kadarıyla. Ya devamında kartı ayırdığımızda <clears throat> test cihazında şanzımana bağlanamıyor. Fakat test bu şekilde bağlantı kurduğunda içindeki kodu almak için her ne olursa olsun karta ulaşılamıyor. Zaten bu sebepten dolayı araba çalışmıyor. Şimdi önemli olan hani burada kartın yanması vesaire değil, bunun arızasının nasıl anlaşılacağı. Ola ki bunu çözme veya da hani çözdürme gibi bir durumunuz olursa bilinçlenin diye anlatıyoruz. Araba çalışmadığında akü takviyesi yaptığınızda hala çalışmıyor ise motor içerisindeki sigorta kutusunun 15 amperlik ve 30 amperlik sigortaları var. Bunları kontrol edin. Genelde bu kart yandığında motor tesisatına zarar vermemesi için mekatronik sigortası olan 15 amperlik veya 30 amperlik sigortalardan birini attırıyor. Eğer o sigorta atıksa arabaya orada yapılacak bir şey yoktur. Bu şekilde servise çekilip mekatronik kartının değişimi gerekiyor. Ve mutlaka arkadaşlar unutmayın, burada akü faktörü çok önemli. Mekatronik kartı özellikle bu şekilde yandığında ne olursa olsun akünüz 2 yıllıksa da 3 yıllıksa da voltajı sağlam geliyorsa da aracın aküsünü değiştirin. Çünkü araç üzerinde gelgitler, burada herhangi bir role vesaire yok. Yani yandıktan sonra sigortasını attırıyor. Önce sigortasını attırıp bunu emniyete almıyor. Değişimden sonra kaliteli bir akü takarak ve mekatronik kartını değiştirerek sorunu da giderebilirsiniz. Kartı takmadan önce böyle ekipmanlar var. Sağlam olup olmadığını kontrol etmek amaçlı. Bu tarz işletmelerde de işinizi yaptırırsanız sorununuz hem kaliteli bir şekilde hem de daha düzgün bir şekilde çözülür. Marka konusuna geldiğimizde de kartta mutlaka şuradaki yazan Made in Alman ve Romanya ve China 3 marka var. Bunda genelde piyasada artık Almanya yapmıyor bunlar, Romanya yapıyor. Yetkili servisler de Romanya'yı kullanıyor. Siz Romanya'yı tercih edin. Çin malı kartları tercih etmeyin. Çünkü bu Çin malı kartlarda da Araba çalışıyor, hareket ediyor, problem olmuyor fakat uzun yolda 100 km, 150 km sonra ısındığında vitesi 7. vitesteyken, 6. vitesteyken böyle bir boşaltma problemi oluyor. Sonra test cihazına bağlıyorsun, herhangi bir arıza vesaire vermiyor ama sürüş konforunuzu çok etkiliyor. Ama Alman ve Romanya kartlarında bu problem yaşanmıyor. Videomuz bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.